Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Minecraft videosu.
Arkadaşlar biz biraz önce biz ilk defa çekiyoruz. Bu yüzden YouTube'a attığımızda bize küfür veya değişik söylemeyin. Çünkü beklemiyoruz. Hadi bakalım.
Videoyu ilk defa çekiyoruz. O yüzden biraz acemiyiz. Minecraft oynamada öyle acemi değiliz.
Çok iyi de değil ama.
Minecraft'ta iyiyiz ama şey işte anladınız siz onu. Arkadan müzik de ses yapıyor. Evet. Hemen şu neydi?
Arkadaşlar toggle down fall yağmuru durduruyor bu arada.
Ya da yağmur yağdırmasını sağlıyor. Evet arkadaşlar, şuralarda şey var.
Bu bizim askılığımız arkadaşlar. Bu otomatik kapımız. Otomatik kapımızı yaparken biraz zorlandık. Evin iki tarafında var. Otomatik kapı 14 karelik bir yer kaplıyor. Onu zaten YouTube'da görebilirsiniz. Yapıyorlar.
Biraz sonra ya hiç gerek yok, bizi beğeni veya like atın, abone olun. Ben size gösteririm zaten. Bir dahaki şeye gösteririm.
Tekrar yaparız. Evet arkadaşlar, burası bizim banyomuz. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Arkada kapalı. Şurada bir şey var.
No.
Ha tamam.
Şuraya kırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle hiçbir yere taşmadan.
Hiçbir yere su taşmadan banyo edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kapattığınızda yeniden su kayboluyor. Ne yapıyorsun?
Böyle de yapabilirsiniz.
Biz öbür türlü tercih ettik ama arkadaşlar.
Böyle biz öteki türlü tercih ettik. Böyle daha havalı geliyor bize.
Daha havalı gelmesinden dolayı.
As!
Ah.
Al işte. Arkadaşlar sistemin ağzına sıçtım.
Sistemin ağzını
Sistemin ağzına sıçtım abi.
sistemi bozdu bu arada arkadaşımız. Tekrar yapmaya çalışıyor. Bu arada bu sistem kapı sistemi arkadaşlar.
Lan! Ya bir dahaki şeye yaparız.
Kapatmışım.
Gösteririz size otomatikman zaten.
Kapı yapmayı sonra göstereceğiz arkadaşlar. Sadece like atmanızı istiyoruz.
Like veya beğeni.
Arkadaşlar burada tuvaletimiz var. Klozet yaptı Batuhan arkadaşımız bir tane. Tuzak kapısı ve huni ile içine su koyuyorsunuz.
Bunu değil. Bunu değil.
Kazan, pardon kazan.
Kazan işte. Kazanın içine koyuyorsunuz. <laughs> Şurada da
Kapağını kapat, sifon çek.
Sifonu çekti bu arada arkadaşımız.
Buraya peçete falan işte koymak için.
Evet.
Daha hiçbir şey ayarlamadık arkadaşlar. Mod falan da yükleyemeyiz.
Daha
Bilgisayar kaldırmıyor arkadaşlar.
arkadaşlar bilgisayar, laptop biraz da dandik.
Arkadaşlar biraz yürümede sıkıntı olabilir çünkü klavye kırık birkaç tuşu. O yüzden
Evet, A tuşunu yeğenim kırdı bu arada, o yüzden. Bu da bizim su asansörümüz arkadaşlar. Yukarıda tuzak kapılarımız var yine. Üst tarafa içeri canavar falan girerse diye su asansörü yaptık. Ama canavar giremiyor. Çünkü etrafında evimizin Batuhan göster. İki türlü kaplama şey var. Birincisinde lav var. Lavın etrafında yürüyen bloklar var. Merdiven blokları.
buraya
Zombiler onun üstünden inip lava düşüyorlar arkadaşlar.
böyle gidiyorlar. Zıplayamadıkları için buraya girip düşüyorlar ve ölüyorlar.
Spider'lar girer diyorsanız Spider'ların evin içine girmesi imkansız çünkü Batuhan arkadaşımız bunu yaptı. Spider'lar bunun üstünden tırmanamıyor.
Arkadaşlar videoyu çok uzatmamam lazım.
Evet. Burası bizim zombi öldürme oyunumuz arkadaşlar. Bu da fenerimiz. Fenerimizi kaybolmamak için yaptık. Çünkü köyleri işgal etmeye gidiyoruz. Bu panellere bastıkça ok atıyor arkadaşlar. Fırlatıcıların içine ok koyuyorsunuz. Zombileri burada öldürme oyunu yapabiliyorsunuz.
Veya dağıtıcı değişik oluyor onlar.
Fırlatıcı, dağıtıcı aynı şey arkadaşlar. Sizin sürümünüz farklı olabilir. Havuzumuz arkadaşlar burası. Bunu ben hakal ettim. Havuzumuz çok sağlam oldu.
Burayı da Necati kırdıydı.
<laughs> Evet. Havalı oldu arkadaşlar bu.
Ya git oğlum ya. Abi ben şeyi bu ne? Abi biz bir merdiven yaptık. Bu çalışmıyor abi. Yorumlara yazın lütfen. Bu nasıl çalışıyor?
Hayır şey arkadaşlar biz bunu yaptık ama gösterdikleri gibi yaptık aynısını, sonra sinir olduk, deldik.
İşlemiyor. Parçaladık her şeyini. Oluyordu ama
En üstteki yukarı çıkarmıyordu, aşağı indiriyordu arkadaşlar. Bunu siz de bir deneyin, yaparsanız nasıl yapıldığını da bize gösterin lütfen.
şöyleydi, değil mi?
Evet. Bas Batu. Oraya. Bas kanka.
Böyleydi.
Bakın şimdi arkadaşlar. Vuruyor, geri itiyor. Normalde ileri itmesi gerekiyor.
Abi şurada bir tane daha şu bundan önce ittiriyor. Buraya da arkadaşımız sağ olsun bir çiftlik yapmış.
Ama
Enayi gibi. Şuna bakın arkadaşlar. Abi anladım, hadi her şeyi ayrı ayrı yapmışsın. Tavukların ne işi var burada?
tavuklar kaçtı. Burada bir tane boşluk bırakmışız da. Lav döksene, şunları öldürelim biraz.
Abi hiç videoyu uzatamam.
Arkadaşlar evimizdeki kapıyı gerçekten size göstereceğiz like atınca.
Ön tarafı göster oğlum. Şeylerimiz var. Yatak odamız var bizim burada.
Şurada yatak odamız var.
8 kişilik ranzalarımız var. Herkese ayrı şeyler var. Burası çöpümüz arkadaşlar. Bir kare boşluk kırıp iki kare boşluk kırıp içine lav atın. Ondan sonra da nether tuğlası çiti koyun üstüne. O çöp oluyor.
Şöyle işte yapıyorsunuz. Bir de buzdolabımız var.
Bir de biz No Frost buzdolabı yaptık arkadaşlar. Bu normal buzdolabı, No Frost'ta göster. Bakın arkadaşlar, şimdi soğuk hava çıkacak. Evet arkadaşlar, bu çok iyi oldu.
Çok güzel abi ya.
Oturma odamızı da göster Batu.
Oturma odası da şurası arkadaşlar.
Evet.
Böyle.
Burası da oturma odamız arkadaşlar. Oradaki mal creeper'lar <laughs> bize bakıyor.
<laughs> Tipe bak ya.
Onlar televizyon niyetine. Buraya çay falan koyuyorsunuz.
Arkadaşlar eğer videolarımız devamını
Getirmemizi istiyorsanız
istiyorsanız like veya abone olun. Abone olmayı unutmayın.
unutmayın arkadaşlar.
Herkese
Bugünlük bu kadar.
buradan iyi günler diliyorum ve mutlaka Minecraft oynamanızı diliyorum.